Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oda turu videosu çekeceğiz. Biz yeni eve taşındık. Zaten gördüğünüz gibi odam böyle değil yani. Yeni eve taşındık ve sadece benim odam ve Lilia'nın odası oldu. Şöyle bir bakıyorum. İlk olarak yani bence şeyden başlayalım. Balkondan. Balkonda şöyle içecek dolabım var. Kitap okurken falan ben bazen içecek içiyorum. Bunlar enerji içeceği. Yani bildiğim kadarıyla. Hamur falan yoğuruyorum. Burada ıspanaklarım var. Güneş aldığı için buraya koydum ıspanaklarımı. Şuraya falan da koyabilirdim aslında. Burada hazır yemeklerim var. Ay bir tanesini açtım. Gördüğünüz gibi şöyle. Tadına bakıyoruz ve şu içeceği çok merak ediyorum. Sarı olanı. Onu şey yapacağım. Şurada bir içeyim. Arkadaşlar tadı abartılacak kadar değil ama yani güzel yani bence. Şeftalili böyle. Bu da güzel. Hazır yiyeceklerim var yani gördüğünüz gibi. Karnım acıkınca falan zaten ev 3 katlı. Alta falan inmek için uğraşmıyoruz. Sonra burada bir tane salıncağım var. Gördüğünüz gibi çok uzun. Bunun için yedekten ip aldık. Burada video oyunlarım var. Videolarım falan var. Bunlar çok pahalı arkadaşlar. Yani almayın bence. Çünkü çok pahalı işte. Sonra telefonum var. Tablet kalemim var. Telefonuma da uyuyor tablet kalemim zaten. Burada makyaj masam var. Makyaj masası demeyeyim de böyle makyajlarımı koyduğum bir yer var. Ve arkadaşlar ben size bunun videosunu çekecektim. Bir dakika, şu değil. <clears throat> Bu çok güzel arkadaşlar. Ve çok iyi renk veriyor. Onun modelleri de şu ikisi. Bu da başka bir tane allık. O da çok güzel. O benim ilk allığım. Şurada görünmüyor. Rujum var. Yanında da bir tane daha rujum var. Fırçalarım var. Far setim var. Burada havlularımı asabileceğim bir yer var. Asetonum var. Pamuğum var. Aynam var ve parfümlerimin olduğu bir yer var. Parfümlerim gerçekten çok güzel kokuyor. Şu da bilek parfümü gibi bir şey. Parfüm değil de bilek kokusu. Yani öyle bir şey. Boy aynam var. İşte havlularımı astığım bir yer var. Onu demek istedim.
Sonra şeyim var, televizyonum falan var. Boy aynam var, ışıklı böyle. Bayağı güzel. Işığını açayım hatta. Çöp kovam var, çok tatlı. Bu eskiden, yani eskiden demeyeyim de kardeşim bana verdi bu çöp kovasını. Ve arkadaşlar bunun yapımını size göstereceğim. <clears throat> Hani böyle şey olurdu ya, fosforlu kalem seti falan. Onların markasını unuttum. Ama Faber-Castell herhalde yani. Ama unuttum. Onun seti falan var. Şöyle büyük bir tane. Ben onu yaptım ve çok güzel oldu. Böyle banyo setinde hani şeyler var ya, böyle set set bir şeyler. Onları çıkartın, üstüne şu fosforlu kalemleri koyun, oldu. Mürekkepli kalemim var. Günlüğüm var. Günlüğümü neden böyle açık bırakıyorsam. Zaten çok gizli bir şey yok arkadaşlar. Sonra şöyle bir tane panom var. Bunun adını unuttum ama ben bu filmi çok seviyorum. Sonra dolabıma geçebiliriz. Yani ayıp bir şey yok. Sonra burada da marker kalemlerim var. Bunlar beyaz marker kalemler. Yani coloring yani beyaz. Coloring beyaz demek değil ama bu şey adı coloring. Marker kalemin bir başka markası. Sonra işte burada siyah bir tane kalemim var. Bunu ben okulda kullanıyorum. Çünkü süslü kalem getirmek yasak. Ama çok tatlı değil mi şu cetvel, şu kalem falan. A4 kağıtlarım var. Üstlerim var. Bakın bu çok tatlı. Bunu ben bir deneyip geliyorum. Arkadaşlar denedim ve böyle oldu. Bunu da zaten biliyorsunuz. Sonra burada okul defterlerim falan var. Böyle çok tatlı. Bu kadar yani arkadaşlar. Bir de şurada benim bir tane koltuğum var. Sıkılınca falan burada uzanıyorum, yatıyorum, tablete falan bakıyorum. Burada kardeşimin oyun bir şey var. Az önce birlikte oynuyorduk tabletten yarış falan. Klavyem var. Tabletim var burada şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum hepinizi. Öptüm. Bay bay.